Engin Ardıç, EŞEK TUZAĞI. Paris Hilton yılbaşı partisi vermiş ama bu dünyada değil, Metaverse ortamında. Universe'ün metası, yani evrenin ötesi, öte evren. Bunu Aristo bile akıl edememişti. Parti Beverly Hills'teki malikanesinde düzenlenmiş. Öte evrenin Beverly Hills'i. Peki bu hanım o sırada gerçek dünyada neredeymiş? Çok çalışıp yorulduğu için Maldivler'de tatilde. Yok yok, balayında. Dünyanın dört yanından birçok salak bu partiye katılmış. Paris Hanım'ın elinde yepyeni bir Gucci çanta, altında da parlak pembe Böğük. Bir Bentley arabası varmış. Yok yahu, onun değil, partiye katılanlardan birinin elinde. Öyle ya, öyle bir partiye katılmak için hava kasmak gerekiyor. Burada değil canım, o evrende. Partiye giriş ücretsiz. Fakat bu konuyu gazetesine yazan hemşo saçını bir sterline yaptırmış, çantaya da on sterlin bayılmış. Her şey sanal ama para gerçek. Parayı bastırıyorsun, bir şişe kola alıp sanal sanal içiyorsun. İçmiş gibi yapıyorsun, içmiş kadar oluyorsun. Şimdi çok bilmiş çok bilmiş bu tezgahın felsefesini yapan entel yazarlar da türedi. Normal hayatta olmadığımız her şeyi o evrende olabilecekmişiz. Bu dünyada başını sokacak bir evin mi yok? Orada en fiyakalı malikane senin. Parasını vermek kaydıyla. Ev sanal, para gerçek. İstersen parsel parsel arsa da satıyorlar. Nerelere ne paralar ödeyip o arsaya inşaat da yapabilirsin. Köşk dikebilirsin. Cihangir'deki bacası tüten iki odalı bekar evinden çıkmadan, ağzından burnundan memnun değilsen gene parayı bastırıp kendine şekil de yapabilirsin. En güzel ya da en yakışıklı, en seksi, en şık, en zengin olmak elinde. Burada değil, orada. Ama kendini kandırmak için bütün bunlara ne gerek var? Kendini okşarken Brad Pitt'in yerine de koyabilirsin, Scarlett Johansson'ın da. Muhayyile fukaraları içinde yaşasın öte evren. Bakalım suyu ne zaman çıkacaktır ve ne zaman kripto para müflisleri gibi metaverse batıkları belirecektir. Tövbe tövbe. Kunteper canavarı mağdurları gibi. Bilen bilir. Gitti gitti. Binlerce dolarım gitti. Eh, salaklar olmasa uyanıklar nereden ne kazanacaklar? Git bakkaldan bir şişe gerçek gazoz al, iç de sesini kes. Ya da biz geri kafalıyız. Bizi aldırma. At paracıklarını sokağa.